Oğlum siktirin çıkın bu programdan. Yaşınız çok. İşini çekeyim senin. Ananı sikeyim. Ya bu pis bir şey amına koyayım bunun telefonu.
Bilmiyorum, ben senin erkek olduğundan şüpheleniyorum.
Uğur bunu kesin koy ha videoya. Bunun anasını sikeyim ben ya.
Baba arama beni bu.
Nasıl yok oğlum ses ya?
Al beni rüzgar.
Yarım saattir otistik hareketler yapıyormuş. Allah'ım sen beni affet. Ben... Tamam bir dakika hallediyorum. Oğlum bu kamera niye gelmedi hala ya? Siktir git.
Çekme ananı bacını.
Çok, çok hızlı başladık. Çok hızlı başladık.
Lan s**tir git.
İti vuracak vatan evladı yok mu?
Call me daddy.
Okay. Good with what?
Sorry?
Good with what?
Did you fart it?
Bu ne amına?
Was that fake?
Sorry?
Dur, dur dedim. Ciğer delik.
Oğlum bunlar evde bu böyle mi takılıyor? Bu ne ya? Romanlar gibi.
Will forever be that bitch.
Ne? Ne diyor oğlum? Oğlum biz yarım saattir onu mu izledik?
Beyler etmeyin eylemeyin. Abone geldi baba. Ondan ötürü alkışlıyordum. Ya
abone geldi ya. Ya tamam ama abone, ben de abone geldi ya.
Onu yapamazsın. Onu yapamazsın.
Onu yapamazsın.
Parmağım acıdı. Berkan Beyciğim çok teşekkür ediyorum ya. Ediyorum ya. Oh adam ya.
No English.
Where are you from?
Mexico.
What's your name?
Ana.
Ananı sikeyim.
Merhaba.
Ulan buradan mı yedi lan yoksa?
Merhaba da niye gülüyorsun hanımefendi?
Kardeşim.
O arkadaki o bu çocuğunu sustur gelir s**tim oraya bak.
Senin ağzında s**erim ya kafası.
Beyler kim sövdük haberiniz var mı?
A**cığını sokayım o kokuşmuş am.
Göt veren o.
Ben sizden öncekine sövüyordum üstüne alım. <laughs> Allah Allah ya.
Komik mi?
Oğlum siz <laughs> sayıyla mı gönderiyorlar? 31 çekeceğim.
Kim 31 çekecek lan?
Ekrandaki sakallıya 31 çekeceğim.
Oğlum sen ne
Hangi manifest kızıyım? Ne olur Zoktay çıksın. Bir günlüğüne sahnede manifeste katılsan hangi rolü üstlenirdin? Organizasyon, stil danışmanı. Eteklerin boyunu ayarlardın. En güçlü yönün nedir? Cesaretim, zerafetim, sezgilerim, orijinalliğim. Orijinal bir adam. Aksini iddia eden var mı? Kendine bir renk seç bakalım. Pembe. Sahnende ne olmalı? Aynalı büyük salonlar, gün batımı manzarası, neon ışıklar. Manifeste en çok neyi beğeniyorsun? Meme.
Senin gibisini çok çok çok.
Zok'tan çıktı!
We have to do something and we have to do it now.
Who's that?
Hanımefendi, ne içiyorsunuz? Cam silme. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz?
Ne komiksin ya.
Sikiş tutturamıyorum hiçbir yerde ya.
Ben de Türk'üm.
O! Amerika'da. Ne amaçla gittin oraya?
Yaşıyorum orada.
Ne amaçla gittin oraya? 2016'dan sonra mı gittin oraya?
Orada doğdum.
Soyadın Şükür mü?
Hayır.
Benzerlik gördüm sende. Amerika'daki refah durumu daha mı iyi Türkiye'ye göre?
Ne durumu?
Refah.
O ne abi? Ama ben ya mesela şu an Türkiye'deyim ben. Ama burada da Türk gibi hissetmiyorum. Amerika'da da Amerikalı gibi hissetmiyorum yani.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım vallahi, uykum var.
Kaç yaşındasın?
19.
Daha yaşlı gösteriyorsun ha. 46 falan ya.
Sana Sigma editi yapmaları için bana şey yapıyorsun.
Yok, bana edit yapmıyorlar ki, ben editörüm zaten.
Kimin editörüsün?
Şahsımın.
Ha, tamam hadi geç beni. Böyle ben şimdi sana yürüyeyim, sen beni geç, kendine edit yap, tamam mı?
Yok oğlum, sevmiyorum öyle şey ben.
Ha, iyi, tamam.
Emri ver mermileri yağdır, 24 yaşında bir godfather.
Hello my baby. What is your name?
Angelica.
Joika.
Angelica.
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 Cacır.
Angelica.
Cakir.
Zeynep der misiniz?
Ne diyorsun a**ayım? Hello?
Sizin sülalenizi sikeyim.
Kendimi zor tuttum da çok komikti amına.
Oy her bir şeyinizi s**kem.
Tamam. Yeryüzünde gezenler namus ortaya çıxır. Ay.
Lan! Ya orospu çocuğu geliyor.
La orospu çocuğu sen kaç aydır buradasın?
Oğlum bu ne lan?
Efendim yayın mı yapmaktasınız?
Efendim yayın yapmaktayım.
Takım elbise ne alaka?
İşimi ciddiye alıyorum.
<laughs> Çok komik.
Çok teşekkür ederim. Siz komik biri misiniz?
Yani.
Çevreniz tarafından komik olarak mı adlandırılırsınız peki?
Tanımayanlar çok egolu der. Tanıyanlar da zaten hastamdır.
Sen ne boksun oğlum? Ya sen kimsin? Ya sen kimsin oğlum?
Oo.
Çok büyük konuş.
Vallahi billahi. Beni tanıyan da tanımayan da şerefsiz adi diyor.
Öylesindir ya. Öyle diyorlarsa.
Yayındakiler bunları izlemeyin. Boş beleş.
Nereden anladın boş beleş olduğumu? Dört dil biliyorum amına koyayım.
Bunlar boş beleş. Bunlar para için kendilerini yayında rezil ediyorlar.
Sen hiç aç kaldın mı?
Sizi seviyorum beyler.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük. Hevesten.